Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İlk kez ziyaret edenler için ben Kaan. Dinin Kaynağı Nedir isimli video serisinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Eğer bundan önceki bölümleri izlemediyseniz öncelikle o bölümleri izlemenizi, daha sonra bu bölümü izlemenizi ben tavsiye ediyorum. Konu bütünlüğü ve konu devamlılığı açısından daha verimli olacağını düşünüyorum. Bir evvelki bölümde Kur'an-ı Kerim'deki peygamber imajı nasıl, peygamber portresi nasıl ve Peygamber Efendimizle aramızdaki mesafe, aramızdaki ilişki nasıl olmalı konularından bahsettim. Hadisler konusuna girmeden evvel peygamberimizi biraz daha yakından ve biraz daha doğru şekilde tanımamız gerektiğini düşündüğümü sizlerle paylaştım. Bu videomda da hadisler konusuna giriş yapacağım. Elimden geldiğince bildiklerimi sizlerle paylaşacağım. Hadisler dinin kaynağı mıdır, değil midir? Dinin kaynağı olabilir mi, yoksa olamaz mı? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ve bu konunun, hadisler konusunun dini doğru anlama hususunda çok ama çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu konu tarihe baktığımızda dün tartışılmış, bugün hala tartışılıyor ve görünen o ki yarın da tartışılmaya devam edecek. İşte o yüzden bu konuyu aydınlığa kavuşturmamız gerekiyor ve ben her açıdan, her yönden bu konuyu ele almamız gerektiğini düşünüyorum. Dinin kaynağıdır diyenler de, kaynağı değildir diyenler de şöyle bir hata yapıyorlar, şöyle bir yanılgıya düşüyorlar. Ben bunu nacizane fark ettim. Her iki görüş de kendi görüşünü destekleyecek doneleri, kendi görüşünü destekleyecek malzemeleri öne sürüyorlar. Diğer malzemeleri göz ardı ediyorlar. Ben bunun doğru bir yaklaşım olduğunu düşünmüyorum. Bence yapılması gereken şey elimizdeki bütün malzemeleri, bilinen bütün malzemeleri inceleyip, güzel bir şekilde analiz edip, sentez yapıp değerlendirmek ve sonuca o şekilde ulaşmak. Ben doğru yöntemin bu olduğunu düşünüyorum. Ve nacizane fark ettiğim bir yanlış daha var. Bir Müslümana yakışmaması gereken bir yanlış var. Örneğin bir hadis uydurmadır, işte bu hadis sahih değildir denildiği zaman diğer insanların, bazı Müslümanların sen peygamberi mi inkar ediyorsun, hadisleri mi inkar ediyorsun, hadis inkarcısı mısın, peygamber inkarcısı mısın gibi karşı tarafı dışlayıcı ve aşağılayıcı bir üslupla yaklaştığını görüyoruz. Yani bir ön yargı söz konusu. Konuya ön yargıyla yaklaşıyoruz. Aynı şekilde Bir insan da bir konuda bir hadis öne sürdüğünde hadislerin dini kaynak olmadığını düşünen insanlar onu aşağılar şekilde bir tutum sergiliyorlar. Ben ikisinin de hoş olmadığını, ikisinin de doğru olmadığını düşünüyorum. Yani bunlar bir Müslümana yakışmayan hareketler. İsterseniz dinin kaynağı olduğunu düşünürsünüz, istemezseniz düşünmezsiniz ve tartışılabilir bir konu. İlk videomda da söylemiştim. Tartışmak demek kavga etmek demek değildir. Tartışmak kelimesinin kökü tartmaktır ve insanlar bildiklerini tartarlar. Ve biz tartışmayı kavgaya dönüştürüyoruz, polemiğe dönüştürüyoruz ne yazık ki. Saygı çerçevesinde yapmıyoruz. Ben bunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen hangi görüşte olursak olalım saygı çerçevesinde karşımızdakini aşağılamadan, karşımızdakini dışlamadan, tenkit etmeden, dinden çıkarmadan, sen kafirsin demeden, yani bu şekilde kötü yaklaşımlarla karşımızdakine yaklaşmayalım. Saygı çerçevesinde hakaret etmeden bildiklerimizi söyleyelim. Güzel şekilde dinleyelim ve fikirlerimizi de güzel şekilde beyan edelim. Olayı şahsileştirmeyelim. Çünkü bunu çok fazla yapıyoruz ne yazık ki. Özellikle sen hadis inkarcısısın, peygamber inkarcısısın diyerek olayı şahsileştiriyoruz. Şahsileştirmeyelim. Biz gerçekten hakka ulaşmak istiyorsak, gerçeğe ulaşmak istiyorsak, niyetimiz halisse, niyetimiz bu yöndeyse saygı çerçevesinde tartışalım. Ben bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Evet, ben de elimden geldiğince sizlere bildiklerimi aktaracağım. Yani ister inanırsınız, ister kat- inanmazsınız, bana katılır veya katılmazsınız. O sizin kendi bileceğiniz iş. Dinlersiniz, aklınıza, mantığınıza hangisi uygunsa onu seçersiniz. Ve ben konuyu bütün açılardan ele alacağım. O yüzden bir, bir tek bölümde bitmeyecek, birkaç bölüm sürecek. Ben bütün bölümleri inceleyip ondan sonra bir değerlendirme yapmanızı sizden rica ediyorum. Hadis kelimesinin manasıyla başlamak istiyorum. Hadis Arapça bir kelime ve sözlük anlamına baktığımızda söz manasını taşıyor. Literatüre de artık bu tabii söz manasından çıkmış, Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu sözler şeklinde geçmiş. Ve ıstılah manasına baktığımızda da, ki ıstılah da o konudaki özel anlam, terim anlam manasına geliyor. Istılah manasına baktığımızda Peygamber Efendimizin söylemiş olduğu sözler, gerçekleştirmiş olduğu eylemler ve onaylamış olduğu davranışlar manasına geldiğini görüyoruz. Ve ben hadis kavramının manasının yanlış anlaşıldığını birçok kez fark ettim. Ne yazık ki biz bu konuda yanlış anlaşılmaya maruz kalıyoruz. Ve bu konu da çok önemli. Yani hadis kavramının ne manaya geldiğinin bilinmesi çok önemli. Neden önemli? Çünkü ben birçok sorunun bu mananın yanlış bilinmesinden kaynaklandığını düşünüyorum.
İnsanlar o yüzden peygamber inkarcısısın şeklinde bir yargıyla bize yaklaşıyorlar diye düşünüyorum. Hadis deyince bizim aklımıza peygamberimizin söylemiş olduğu sözler geliyor dedik. Fakat bu doğru bir tanım değil. Doğru tanımı şu olması gerekiyor. Hadis demek peygamberimizin söylemiş olduğu iddia edilen, tırnak içerisinde söylüyorum, iddia edilen yani rivayet edilen sözler demektir. Yani bunların kesinliği söz konusu değildir. Bunların hepsi rivayettir. Bütün hadis külliyatı da rivayet olarak bize aktarılmıştır. Bunlar sözlü kültürlerdir. Ve dünya ve bunun ne kadar önemli olduğunu bir kez daha belirteyim. Mesela bir söz duyuyorsunuz, bir hadis rivayeti duyuyorsunuz. İşte bu Kur'an'a uygun değil, bu hadis uydurmadır, mevzudur, gerçek değildir, sahih değildir denildiği zaman insanlar şöyle anlıyor. İşte bu lafı peygamberimiz söyledi. Sen peygamberin söylediği söze yalan diyorsun, peygambere yalancı diyorsun, peygamberi dışlıyorsun, dinden çıkıyorsun. Yani haşa, böyle bir şey mümkün olabilir mi? Biz nasıl peygamber efendimize yalancı diyebiliriz? Yani ve peygamberimizi nasıl dışlayabiliriz? Peygambersiz din içerisinde su olmayan okyanus gibidir. İçinde su olmayan okyanusu okyanus denir mi? İşte aynı bu şekilde içerisinde peygamber olmayan bir din de din olamaz. Çünkü bize bu dini getiren zaten peygamberimizin kendisi. Allah'tan aldığı vahyi bize tebliğ eden peygamber efendimizin kendisi. O yüzden lütfen bu yanlış anlaşılmayı düzeltelim ve bir hadis rivayeti de sahih değildir dediğimizde biz aslında şunu söylemek istiyoruz. Bu hadis Kur'an'a uygun değil, Kur'an'la örtüşmüyor. E, Peygamber Efendimiz de Kur'an'ın temsilcisidir. Kur'an'ın üç boyutlu halidir. Kur'an'a aykırı söz asla söylemez. O yüzden Peygamberimiz bu sözü söylemiş olamaz. Yani biz burada peygamberi dışlamış değil, bilakis peygambere atılmış olan iftirayı, peygamber adına söylenmiş olan yalanları ifşa ediyoruz, ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Lütfen bu demek istediğimi çok iyi şekilde düşünün. Çok iyi şekilde kavramaya çalışın. Ne demek istediğimi zaten anlayacağınızı ben düşünüyorum. Ve baktığımızda tarihte de bugün de hiçbir din alimi, hiçbir İslam alimi bütün hadisler sahihtir, bütün hadisler yüzde yüz güvenilirdir dememiş. Bunu görüyoruz. Yani bunu söyleyen hiçbir din alimi, hiçbir insan, hiçbir Müslüman yok daha doğrusu. Ve bu yüzden bir derleme yoluna gitmişler, bir toparlama yoluna gitmişler. Hadisleri eleyelim, güvenilir mi, güvenilir değil mi, bunları eleyelim. Bunları işte bir sınıflandırmaya tabi tutalım. Ondan sonra bunları bir araya getirelim demişler. Ve Kütüb-ü Sitte adı verilen bir kaynak oluşturmuşlar. Kütüb-ü Sitte altı kitap demek. Bu altı kitabın yazarları İmam Buhari, İmam Müslim, Tirmizi, Ebu Davud, İbn Mace, Hanbel. Bu altı kişinin yazmış olduğu kitapları bir araya getiriliyor ve bunlar en güvenilir olduğu söylenen, en güvenilir olduğu iddia edilen hadislerden oluşuyor. Ve bu da Peygamberimizin vefatından yaklaşık olarak iki yüz yıl sonra yapılıyor. Aradaki geçen iki yüz yıl gerçekten çok önemli. Bu süreyi düşünmenizi ben istiyorum. Yani iki yüz yıl önce yaşamış olan birisinin sözleri sözlü olarak ezbere şekilde geliyor, geliyor, geliyor ve iki yüz yıl sonra derleniyor. Peki bu iki yüz yılda hiç yazılmadı mı? Hayır, hiç yazılmadı dersek de doğru söylemiş olmayız. Çünkü tarihe baktığımızda, rivayetlere baktığımızda yazılmış olduklarını da görüyoruz. Fakat ciddi şekilde bir düzenleme ancak bu şekilde yapılıyor. Ve biz bu kaynaklara baktığımızda Kütüb-ü Sitte'nin kendisinde Peygamber Efendimizin hadis yazımını yasakladığını görüyoruz. Benden Kur'an dışında söz yazmayın diye hadisler var. Zaten tek başına bu hadis bütün hadis külliyatını imha ediyor. Fakat sadece bu hadis yok. Diğerini de söyleyeyim. İşte Peygamberimize gelip soruyorlar işte ya Resulallah ben son sözlerini öğrenmek istiyorum, ezberlemek istiyorum fakat hafızam buna yeterli değil. O yüzden bana bir yol gösterir misin? O da sağ elinden faydalan diyor. Yani yazabilirsin anlamında bir izin verdiği şeklinde de bir rivayet var. Onun dışında peki bunların hangisi doğru? Onları ilerleyen zamanlarda nasıl değerlendirmemiz gerektiğini anlatacağım. Ve tarihe baktığımızda da dört halife olarak bilinen, işte peygamberimizden sonra gelen İslam devletinin yöneticilerinin dört halifenin hadis yazımını yasaklattırdığını ve yazılan hadisleri de yaktırdığını biz görüyoruz. Bu tarihi olarak bilinen bir şey. Bu tarihi bilgi. Bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Hadislere karşı geliyorlar yazılmasına ve bunları yakıyorlar. Hatta Hazreti Ömer olması lazım. Diyor ki Allah diyor size Kur'an'ı gönderdi. Resulullah size Kur'an'ı tebliğ etti. Siz diyor Kur'an dışında bir kaynak mı arayacaksınız? Yahudilerin mişnası gibi siz de kendi mişnanızı mı yapacaksınız? Mişna ne demek? Ben onun belirtmek istiyorum. Bu konu yine çok önemli. Mişna bizim kültürümüzdeki hadislerin, bizim geleneğimizdeki hadislerin Yahudi geleneğindeki karşılığı. Yahudi inancına göre ha, Mişna İbranice bir kelime ve tekrar manasına geliyor. Tekrarlamak, ezberlemek. Tekrarlanarak, ezberlenerek öğrenen şey manasına geliyor. Yahudilerin inancına göre de Hazreti Musa'ya Sina Dağı'nda Allah bir yazılı olarak Tevrat verdi. Yani vahiy gönderdi, kitabı gönderdi. Bir de sözlü olarak Tevrat gönderdi. Yani sözlü bildirilerde bulundu. Bu da kitabın daha iyi anlaşılması ve yorumlanması için.
Bakın bizdeki hadis şeyini, kültürüne ne kadar çok benziyor. Ve bu da yine Hazreti Musa'dan sonra Hazreti Harun, Yuşa ve birkaç tane daha kişi aracılığıyla, daha sonra da pe-, şey, hahamlar aracılığıyla günümüze kadar geldi. Ona inanılıyor ve bunlar da yine hadisler gibi sözlü kültür ürünleri, yazılı kültür ürünleri değil, ezberlenerek gelmiş olan ürünler. Ondan sonra da e, milattan sonra ikinci yüzyılda haham var bir tane, Yehuda Hanasi. Bunları aynı işte bizimdeki o derleme yapıldığı gibi birçok işine hahamların sözü karışmıştır diyor. İşte doğru olmayan şeyler karışmıştır vesaire gibisinden şeyler söyleyerek bir derleme işi, düzenleme işi yapıyor. Ve bu da yine milattan sonra ikinci yüzyılda yapılmış bir şey. Ve daha öncesinde de yine milattan önce, milattan önce beş yüz otuz sekiz yılında ve yetmiş yılında da yazılma denemeleri yapıldığı söyleniyor. Fakat ciddi şekilde yazım milattan sonra ikinci yüzyılda yapılıyor. Ve bu da Yahudilerin Talmud kitabındaki iki bölümden bir tanesini oluşturuyor Mişnalar ve Mişnalar da altı bölümde inceleniyor. Yani bakın aslında Yahudilerin yapmış olduğu bu davranış bizim şu anda yapmış olduğumuz davranışa ne kadar çok benziyor. Sözlü kültür ve yazılı olan kitabın daha iyi anlaşılması, yorumlanması için Allah tarafından peygambere söylenilen şeyler ezberlenerek gelmiş ve çok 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 sonra düzenleme işlemi yapılmış, yazıya aktarılmış. İşte Hazreti Ömer de bunu örneği vererek siz de Yahudilerin mişnası gibi kendi mişnanızı mı yapmak istiyorsunuz şeklinde bir karşı gelişte bulunuyor. Bu video süresi bu kadar olsun. Bir giriş yapmış, yapmış olalım. Devamına diğer bölümlerde devam edeceğim. Lütfen siz de demek istediklerimi iyice düşünün. Demek istediklerimi kavramaya çalışın. Hadis kavramının en iyi şekilde anlaşılmasını ben istiyorum. Hadis deyince aklımıza gelen mana yanlış mana olmasın. Doğru manayı biz hatırlayalım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra da bildirimleri açarsanız her yeni video yüklendiğini telefonunuza veya cihazınıza bildirim olarak gelecektir. Sorularınız varsa sorularınızı da bana gerek yorumlardan gerek de sosyal medya hesaplarımdan ulaştırabilirsiniz. Unutmayın, evrendeki her karede potansiyel mesajlar gizli. Ancak görmek için bakarsan görürsün en derindekini.